Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni haritada ve hızlı oyun modunda oynayacağım. Blitzkrieg oyun modundayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçücük bir alan var ve 39 kişiyle maçımız başlamış durumda. Şöyle Power Station'a doğru atlıyorum. Zaten çok da fazla bir seçenek yok. Bu oyun modunun en sevdiğim yanlarından bir tanesi insanı nereye atlasam kararsızlığından bir nebze olsun kurtarıyor olması. İlk çıktığında çok sevmiştim ama son zamanlarda çok fazla oynamadım arkadaşlar Blitzkrieg oyun modunda. Bugün böyle bir değişiklik olsun. Bir de yeni haritayı da özledim doğrusu. Yeni haritada normal bir maç atmak çok zorlaştı arkadaşlar. 3-5 dakika bekletiyor. En son lanet edip tekrar eski haritaya giriyorum. Sizlerde de durum aynı mı? Yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Yani 300 kişilik yeni haritada bir türlü normal maç atamadım. Çok bekletiyor. Bir sıkıntı var yani orada. Oo, bu arada bayağı şık bir iniş yaptım. Evet, seviye 1 kask, yelek ve çantayı direkt veriyor. Yere iner inmez. Ya hay shotgun'ına be kardeşim ya. Şu shotgun'ları bir sevemedim arkadaşlar. Yani hayatta kalma oyunlarında shotgun'a bir türlü alışamadım ya. İşte PUBG olsun, Ring of Elysium olsun. Bir zamanlar oynadığımız Last Man Standing vardı. Yine onda da aynı şekilde. Ve Rules of Survival'da da yani shotgun'ı sevemedim. Alışkanlık meselesi tabii biraz. O level 2 kask ve yelek direkt yan yana çıktı. Hazır paket gibi. Güzel oldu. Bir gelen giden de görünmüyor ama. Hayret ya. Dur şöyle doğru düzgün bir silah bulursam iyi olacak. Bu ne? AN94. Oyundaki en sevdiğim silahlardan bir tanesi. İlk çıktığı zaman bundan başka silah kullanmıyordum yani o derece. Ama son zamanlarda onu da çok fazla almıyorum. Tamam, şu bombayı da alalım. Evet, iyi durumdayız. Burada neler var? Tamam, uzatılmış şarjörlerim var zaten. İki silahımda da. Eklentiler. Bayağı mermi çıktı be. Çok iyi. Tamam, mermi ihtiyacımız kalmadı gibi bir şey. Herkes nerede? Çok enteresan şu an burada kimsenin olmaması. Bir çatışma sesi falan da yok. O SVD'yi alırım. Tamam, AN94'ün yerini aldım. Onun da sebebini açıklayayım arkadaşlar. Ben AN94'ü hani keskin nişancı tüfeği bulamadığım durumlarda keskin nişancı tüfeği olarak kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Ama SVD bulduğum için AN94'ü direkt sattım. O uzatılmış şarjör de buldum abi. SVD'ye 10 numara oldu. Ya lootumuz çok iyi duruma geldi he. Şu mermileri de toplayayım. Gerçi biraz abartı oldu. Şu an Evet, yaklaşık 400 tane mermim oldu. Bu ne? Bu da mermi. Hadi onu da alayım. Evet, şu an tam 400 tane mermim oldu arkadaşlar. Şimdi bu kadar fazla merminin gereksiz olduğunu şöyle anlatayım size. Şu an haritada 23 tane adam var. Hadi düz hesap 20 diyelim. Diyelim ki bu 20 adamın hepsiyle çatışacaksınız. Hepsi sırayla size gelecek. Adam başına 20 tane mermi düşüyor yani. Yani 20 adamın hepsiyle çatışacak olsanız bile 400 mermi yine de fazla. Ama işte dayanamıyorum abi. Böyle düşünüyorum. Yine almaya devam ediyorum. Bu bir hastalık. Loot hastalığı. Hayatta kalma oyunlarının çıkışıyla birlikte loot hastalığı diye bir şey çıktı. Alışveriş çılgınlığı gibi bir şey olsa gerek bu. Burada neler var? Abi böyle bu kadar gevezelik yapıyoruz yalnız ama etrafı olan konsantrasyonu kaybettim. Biraz etrafa konsantre olsam iyi olacak. Çünkü şu an hani Blitzkrieg oyun modundayım ve burada adam olmaması çok enteresan. Evet, gidelim. Gaz da geldi zaten. Bu oyun modunda ilk dikkat edilmesi gereken nokta gaz arkadaşlar. Yani gaz derken güvenli alan <laughs> anlamında söylüyorum. Çünkü gerçekten çok vuruyor. Hani birkaç dakika oyalanmanız bile her şeyin sonu olabilir. Bir bakmışsınız gaz gelmiş ve hani böyle patır patır canınızı götürüyor ve yetişemiyorsunuz da yani. Öyle böyle vurmuyor. Evet, bir airdrop görüyorum ve güvenli alana doğru koşuyorum. Son 9 kişi kaldı. Hiçbir şey yapmadım ki. Evet, hiçbir şey yapmadan son 9'a kaldık arkadaşlar. Ya ne oldu? Serverda bir tek ben mi varım? Bug'a mı girdik? Anlamadım ki. Alo. Ben de buradayım. Benimle de oynayın biraz. Evet arkadaşlar. Aha gördüm.
Hop. Evet, aldım. Tamam. Tamam. Neyse ki yalnız değilmişim arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk en azından. Ama bayağı sakin maç oluyor. Bu ne ya? Onun lootuna yetişebilir miyim? Şöyle gaza da bakıyorum. Yetişirim ya, tamam. Bakalım. Neler var? O. Level 3 kask. Level 3 armor. Lan biz meğer Robocop'u öldürmüşüz de haberimiz yokmuş. Adama bak, 3 set dolaşıyor ya. Vay be. Neyse, el koyduk arkadaşlar. Şimdi burada bir planör falan yanmış. Neler yaşadınız lan burada? <laughs> Evet, bir köfteci arabası falan da var sağ tarafımda ama yani bir şey çıkar mı oradan bilemedim. Evler tehlikeli. Tepeden... Aha! Yakın abi. Evet. Evet, şimdi olay kopuyor. Adam şu binada büyük ihtimalle de. Dur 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 dur, bu çok... Heh, bu çok mantıklı bir hareket değil abi. Ya şu binadaki adam büyük tehlike. Aha. Abi 1 vs 1 kaldım. Arkadaşlar hiçbir şey yapmadan 1 vs 1 kaldım. Enteresan bir oyun oluyor. En son silah sesi tepe tarafından geldi. Yani büyük ihtimal tepedeki adam bu benim yan binadaki adamı indirdi. Yani öyle düşünüyorum. Tamam. Şöyle bakıyorum yine de. Aha. Ne yapıyor abi bu? Hani bu işi uzatmayalım. Gel bir an önce kapışalım diye yerini mi belli etti acaba? Tamam lan.
Hadi. Oo, arkadaşlar. Çift HS gitti. Vay be. Vay be. Güzel pozisyonda arkadaşlar. Çok güzel pozisyonda. Aslında şöyle bir durum var. Avantaj adamdaydı. Çünkü tepenin üzerindeydi ve o oradan baktığı zaman beni komple görüyordu. Ama ben onun sadece kafasını görüyordum ve yapmam gereken şey HS atmaktı ve çift HS üst üste attım. Abi güzel oyun oldu. Yani oyun genel olarak sakindi ama şu sondaki iki tane HS'nin hatırına güzel oyun oldu. Ben keyif aldım arkadaşlar. Rules of Survival videolarının devamı gelecek arkadaşlar. Sonraki Rules of Survival videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.